Ee, merhaba. Afyonkarahisar Uydukent bölgesindeyiz. Burada bir binanın temelinden binanın içerisine su girdiğini şikayeti üzerine geldik. Karşımıza şu şekilde ilk başta kazmaya başladık, onu gösterelim. Burada mebran uygulaması yapılmış. Tek kat mebran ve üzerine de sprey poliüretan köpük yapılmış. Yapıyı incelediğimizde şuraya inmem gerekiyor. Evet, membranlar burada ortada, yüzeyde herhangi bir astar, hazırlık hiçbir şey olmadığı görünüyor. Bu şekilde altı zaten tamamen ayrı yapışmamış. Evet, burada en büyük hatalardan birisi seçilen ürün tipi. Seçilen ürün tipi kök tutucu özelliği olmaması. Toprak altında özellikle. Çünkü bulunduğumuz bölge kamış kökü, sazlık yoğun bir şekilde olan bir bölge. Bu şekilde. Ee, membran üzerine sprey poliüretan köpük yapılmış. Bu şekilde kamış kökü. Yapının içerisinde, evet, kesiyor. Bayağı keskin kesiyor. Bu şekilde membran ilk başta hatalı ürün olmasına rağmen hiç yapıştırılmamış yüzeyde. Çok lokal yapıştırılmış. Üzerine ısı yalıtım yapılmış koruma amaçlı. Bu şekilde membranın ne hale geldiğini çok güzel bir örneği gözünüzün önünde şu anda. Kamış kökleri izolasyonu deliyor ve mantolamanın altından yukarıya doğru yüksek bir ihtimal ilerleyip gidecek. Bu şekilde. Bu toprak altında kullanılan malzemelerin kesinlikle ve kesinlikle kök tutucu özelliğine sahip ürünler olması gerekiyor. Maliyetten dolayı bunlardan kaçınıyoruz. Fakat şu anda gördüğümüz gibi çarpı iki çarpı üç maliyet olarak karşımıza çıkıyor. Biraz sonra yapının içerisini çekeceğim. Buradan daha kötü yapının içerisi.